Hadi Melisa gidelim. İnat etme Melisa, hadi Kanat da istemiyor zaten. Hadi gidelim.
Karışma sen. Git evine.
Git ne ya? Dün gece sen benim yanıma gelmedin mi? Kanat benden ayrıldı diye zırıl zırıl ağlamadın mı? Çocuk sana söylemiş, yüzüne söylemiş, istemiyorum seni demiş. Daha neyi zorluyorsun Melisa?
Biz yüz defa ayrıldık, yüz defa da barışırız. Karışma sen.
Öyle mi? Karışmayayım ben. Ne yapalım biliyor musun biz? Hazır hastaneye gelmişken sana psikiyatriden bir randevu alalım bence Melisa. Aa ya da dur ne yapalım biliyor musun? Senin şu Serdar Bey var ya, onu arayalım. Sendeki bu Stockholm sendromunu çözsün artık Melisa.
Olur. Birlikte gidelim hatta, ne dersin? Sonuçta ikimizin hastalığı da aynı. Baksana, ben ne yaparsam yapayım sen de benim dibimden ayrılmıyorsun.
Öyle mi?
Hı hı.
Ayrılmıyor muyum dibinden? Ayrılmıyormuşum dibinden.
Senin ne işin var burada?
Kanat'ı görmeye geldim.
Hangi sıfatla?
Sen hangi sıfatla buradasın?
Sevgilisiyim ben. Sen o gülüşte ne ima ediyorsun?
Çek kolunu, uzak dur benden. Kendine gel, okulda değiliz.
Nerede olduğumuzun bir önemi yok. Benim olduğum yerde haddini bileceksin.
Sen de bir daha bana dokunmayacaksın.
Dokunursam ne olur? Ne yaparsın?
Bak çık önümden, çok fena canını yakarım, çık.
Sen bana mı dokundun? Sen nasıl bana dokunuyorsun ya?
Evet sana dokundum. Ne oldu? Seni koruyan soytarıların da yok yanında. Ne oldu?
Ben Melisa'yım. Sana neler yapacağımı hayal bile edemezsin.
Hmm, kafandan aşağı bir kova suyu yiyince sen kendin hayal kurarsın zaten. Çekil.
Kızlar, aa, ne oluyor burada? Melisacığım, bak sen de yoruldun. İstersen eve git biraz dinlen. Ha?
Ben bir yere gitmeyeceğim Suna teyze. Kanat'ın yanında kalacağım.
Melisacığım lütfen. Bak zaten çok zor bir gün geçiriyorum. Sen de beni yorma. Hadi kızım lütfen.
Sen görürsün. Uf, bu da ne yapışkan bir şey çıktı ya. Açmıyorsan bir nedeni vardır değil mi? Efendim Leyla'cığım.
Alo. Ne oluyor, bir sorun mu var? Beni almaya gelecektin, gelmedin. Arıyorum, açmıyorsun da.
Ay ben seni tamamen unutmuşum, kusura bakma. Hastanedeyim de.
Hastane mi?
Evet, Kanat kaza geçirdi. Ben yarın seni alacağım ama söz. Anlaştık mı? Alo. Leyla.
Kanat. Kanat.
Oğlum sen ne söylediğinin farkında mısın? Ne demek okulu bırakıyorum? Ha?
Bıraktım dedim ya anne. Bir daha gitmeyeceğim okula.
Oğlum gideceksin. İlk önce okulunu bitireceksin. Sonra da çok güzel bir üniversite kazanacaksın. İşte o zaman bu hayattan ve babandan kurtulacaksın.
Anne. Seni bırakıp gitmeyeceğimi biliyorsun. Birlikte...
Kanat lütfen. Lütfen. Biz birini mi bekliyorduk?
Hoş geldin.
Hoş geldiniz çocuklar.
Hoş bulduk, merhaba.
Hoş bulduk Suna teyzeciğim. Nasıl oldun?
İyiyim. Ne oldu?
İyi o zaman ben sizi yalnız bırakayım. Rahat rahat konuşun. Hoş geldiniz.
Kanat okula gitmemiz lazım. Dün çok kötü şeyler oldu.
Okula mı?
Hadi Kanat, acele etmeliyiz. Emin ol bizim için önemli olduğu kadar senin için de önemli. Okuldaki mekanı temizlememiz lazım.
Hadi anlatsanız artık. Neden okuldaki mekanı temizleyeceğiz?
Bilmediğin o kadar şey oldu ki. Anlatıyorum hemen. Bir, Fikret okuldan ayrıldı.
Neden?
Nedenini boş ver. İki, Bekir'in abisi Halil var ya, kazayla ilgili babamı tehdit etmiş.
Ziya Hoca'nın Melisa'nın arabasıyla okula giriş görüntülerini çekmiş. Polise veririm diye tehdit edip para tırtıklıyormuş.
Allah kahretsin.
Ama daha da garibi ne biliyor musun? Adam elimde öyle bir görüntü yok dedi.
Nasıl? Bir de adamın yanına mı gittiniz?
Ufak bir oyun yaptık ama hiçbir şey yaramadı zaten.
Kanat neler döndüğünü öğrenmemiz lazım. Kim yalan söylüyor bulmalıyız. Halil mi yalan söylüyor yoksa müdür mü? Ama daha fazla vakit kaybetmeden geride bıraktığımız izleri silmemiz lazım.
Hadi hadi hadi.
Teşekkür ederim.
Nasılsın, iyi misin?
Buradasın hala.
Fikret Hoca ile konuşmaya geldim kaydımı sildirmek için.
Şimdi benim birine bakmam lazım.
Kanat Günay. Leyla Ertener'in vurkaç olayının baş şüphelisi olarak bizimle emniyete geliyorsun. Kanat Günay. Leyla Ertener'in vurkaç olayının baş şüphelisi olarak bizimle emniyete geliyorsun.
Gidelim.
Bir saniye, bir saniye. Ben bir şey yapmadım. Ne şüphelisi, ne karakolu.
Bunları merkezde konuşuruz evlat. Burası yeri değil.
Böyle kafanıza göre okula girip kimseye götüremezsiniz.
Siz bizi galiba disiplin kurulunuzla karıştırdınız küçük hanım. Karşınızdakilerin polis olduğunu unutmayın. Ayrıca siz de bizimle geliyorsunuz. Sizin de ifadenizi alacağız.
Neden? Ben mi? Hocam?
Melisa, sakin ol kızım. Memur beyler görevlerini yerine getiriyorlar. Zorluk çıkartmayalım.
Babamı...
Ben Süleyman Bey'e hemen haber vereceğim.
Kork.
Halledeceğim Melisa.
Selçuk abi. Abi ne oluyor? Niye alıyorsunuz onları?
Sonra Ekim. Şimdilik.
Çocuklar dağılın. Herkes sınıflarına.
Hadi gidelim Ekim yüzünden. Hadi gidelim. Hadi. Hadi.
Leyla Ertener'in Burkaç olayındaki maluliyete sebep verme şüphesiyle buradasın. Anlat bakayım.
Ne anlatmam gerekiyor?
Şöyle yapalım. Ben sorayım, sen cevap ver. Öyle ilerleyelim. otuz dört U J doksan dört kırk iki plakalı araç tanıdık geliyor mu sana?
Melisa'nın arabası.
En son ne zaman kullandın bu arabayı?
Hiçbir zaman.
O gün Kanat arabayı benden istedi. Ben de verdim. Sonra garaja bıraktı. Bir daha da kullanmadım.
Hiç kullanmadın yani.
Bir tane arabam yok.
Bu maske hakkında ne düşünüyorsun?
Bakın ben hiçbir şey bilmiyorum. Bu olayla uzaktan yakından alakam yok.
Öyle mi Kanat? Hatırlarsan bu maskenin senin dolabında olduğu ihbarı gelmişti bana. Üstünden çok geçmedi. Şimdi her şeyi anlat bana.
Anlatacak bir şey yok. Söyledim ya size. Hepsi Ekim denen şizofrenin başının altından çıkıyor. Siz de onun gazına geliyorsunuz.
Tamam. O zaman bu okuldaki sinema gösterimiyle ilgili ne diyeceksin? Hepiniz yakalanmışsınız gibi tepki vermişsiniz. Neden? Madem suçsuzsunuz, niye korktunuz?
Korkmadım. Sinirlendim. Sinema gösterisi birinin Ekim'le olan fotoğraflarımı yaymak için kullandığı tezgahtı. Bu kadar yeter memur bey. Başka bir şey yoksa gidebilir miyim?
Gidemezsin.
Neden?
Bak Kanat, sana itiraf etmen için bir şans verdim ama sen bunu kullanmadın. Leyla'ya vurup kaçan arabada senin parmak izlerin var.
Nasıl?
Bir dakika, bir dakika. Bu hiçbir şey kanıtlamaz ki. Müvekkilim o arabayı hiç kullanmadığını söyledi. Binmedim demedi ki. Eminim o araçta onlarca kişinin parmak izi vardır.
Kanat'ın parmak izleri arabanın her yerinde. Ama ne hikmetse ki yoğunlukla şoför koltuğunun olduğu kapıda.
Komiserim, bu müvekkilim tam bir centilmen olduğu için olabilir mi acaba? Ayrıca Melisa Hanım, Kanat Bey'in kız arkadaşı. Bu çok doğal değil mi? Ya gerçekten bunun için mi bizi buraya kadar yordunuz? Neyse, başka bir sorunuz yoksa biz artık müsaadenizi isteyelim.
Babacığım.
Kızım, iyi misin?
İyiyim.
Mehmet bir sorun çıkmadı değil mi?
Hayır efendim, ifademizi verdik. Birazdan gidebiliriz.
Kanat.
O da gelir birazdan.
Merhaba.
Mehmet selam.
Selam.
İyi misin Melisa?
İyiyim hocam.
Bahar Hoca, neden okulda değilsiniz?
Nasıl yani Süleyman Bey? Öğrencilerimizi görmeye geldik.
Sağ olun ama bu işgüzarlığa gerek yoktu. Biz buradayız. Siz sizi ilgilendirmeyen konularla uğraşacağınıza bir an önce vazifenizin başına dönün lütfen.
Biz tam da olmamız gereken yerdeyiz Süleyman Bey. Merak etmeyin.
Bu meseleyle uğraşmayın.
Sizin gibi yapalım yani, öyle mi? Belki de böyle davrandığınız için çocuklarımız bu halde. Bakın okulun sahibi olabilirsiniz Süleyman Bey ama okul dediğimiz yer şirket gibi yönetilmez.
Selim Hoca.
Selim bir sakin. Gel ben sana durumu izah edeyim kardeşim, gel. Oğlum ne yapıyorsun sen ya? Ya her şeyi burnunu sokmasan artık. Öğretmenle dönmen için neler çektik unuttun mu? Bir de beni orada arada bırakıyorsun. Ya kardeşim herkesin yaptığını yapsana sen de.
Ne yapayım, susup kenara mı çekileyim yani?
Evet aynen öyle diyorum kardeşim. Çünkü mecbursun. Çünkü başka bu okulda iş falan bulamazsın. Çünkü bu işi sana bulana kadar akla karı seçtim. Bu yaptığın düpedüz mesleki intihar. Yapma.
Mehmetciğim, benim için yaptıklarına müteşekkirim, tamam mı? Ama ben senin gibi üç maymunu oynayamıyorum. Bedeli ne olursa olsun. Bak üstelik yalnız da değilim. Bu sefer yanımda benden daha cesur bir kadın var. Ve onun benim gibi peşini ömrü boyunca bırakmayacak bir karanlık geçmişi de yok.
Kanat.
İyi misin Kanatçığım?
Sizden bir ricam olacak. Mümkünse anneme bu olanlardan bahsetmeyin.
Tamam Kanat, merak etme. Belki yarın biraz konuşuruz sen, ben, Aziz, ne dersin?
Biz Selim hocamla konuşuyoruz. Bir sıkıntı yok.
Burada yapacak bir şey kalmadı farkındaysanız. Şimdi gerçek işlerinizin başına dönün Selim Bey.
Okulda görüşürüz. Koluna dikkat et. Ben Kanat'ın seninle konuşmasını sağlayacağım, merak etme.
Kanat biraz konuşabilir miyiz?
Gerek yok Melisa. Niye konuşacaksın? İçeride her şeyi söylemişsin. Teşekkür ederim.
Ama me- mecbur kaldım. Babam dedi ki... Oo kimler gelmiş? Ne oldu? Bizi içeri tıktıramadın şimdi başka planlarda mı sıra?
Ne o? Bir sustun. Ben anlamıyorum ya. Sizin oralarda bir erkeği elde edemeyince içeri mi attırmak gerekiyor? Benim olmazsa kimsenin olmasın kafası mı bu? Nedir? Bu kadar mı zavallısınız?
Ben kimseyi şikayet etmedim. Bekir'le Ayşe de etmedi. Ama suçlu kimse bulunması için elimden geleni yapacağım.
Melisa tamam hadi yeter. Yeter hadi.
Oo Kanat Bey. Sonunda okula teşrif edebilmişsiniz. Niye telefonları açmıyorsun oğlum?
İşlerim vardı.
Bozuk muyuz hala?
Yo, niye bozuk olalım?
Şu ifade meselesi. Kızmıştın yani.
Yok, kızmadım. Sonuçta herkes kendini kurtarmanın peşinde.
Sen, ben yok, biz varız. Batarsak beraber batacağız, çıkarsak da beraber çıkacağız değil mi Kanat?
O günler geçti Ozan. Ben artık tek başımayım. Kurtarmam gereken bir hayatım, kardeşim var.
Kanat özür diledim ya, bir anda ağzımdan çıkıverdi işte.
Siz niye bu kadar kasıyorsunuz ki? Bu olayın şüphelisi benim. Keyfinize bakın.
Size de eğlence çıktı değil mi? Bana bak, seni son kez uyarıyorum. Eğer bu meseleyi kapatmazsan ben senin ağzını öyle bir kapatırım ki bir daha açamazsın.
Ne oluyor ya?
Ekim. Melisa'yı sandalyeye bağlayıp kafede.
Ozan yeter, sus. Konuşmak istemiyorum bu meseleyi.
Ne oldu ya şimdi? İşte tamam.
Duy beni.